Merhaba, evde yaşlılarımıza bakarken onların vücut temizliklerinin çok önemli olduğunu söyledik. Çünkü vücut temizliği bir sonraki hastalıkların oluşmasında, yatak yaralarının engellenmesinde çok önemli. Duruma göre temizlik sıklığımız değişebilir, vücut banyosu sıklığımız değişebilir. Ama en az haftada bir kere, ihtiyaç varsa iki üç olarak da yapabiliriz. Ee, sağlığı korumak adına, yatak yaralarını önlemek adına vücut temizliğine çok dikkat ediyoruz. Yine bana bu konuda Nazlı yardım edecek.
Hı hı.
Nazlı, vücut temizliğine e, başlarken nelere dikkat etmeliyiz?
Evet.
Yine onu söyleyelim.
Vücut temizliğine başlarken mutlaka e, hastanın cildini bir kontrol etmemiz gerekiyor. Cildinde kızarma, e, normal dışı herhangi bir farklılaşma, deride döküntü, e, gerginlik, m, kızarıklık, e, deri üzerinde sıcaklık gibi bulgular varsa e, bizim için bir e, işaret anlamına geliyor. Burada herhangi bir e, hastalık bulgusu olabilir, e, deride bir farklılaşma meydana gelebilir. Bunun için e, bir bakım veren olarak, yani teyzemizin bakım vericisi olarak e, evde bakım personeline, aile hekimliğine ya da ilgili doktoruna e, ve aile yakınlarına bilgi vermem gerekiyor.
Bunun için de mutlaka e, vücut temizliği sırasında bütün vücudu gözleyip bu belirtilere dikkat etmemiz lazım.
Evet. Kesinlikle.
E, böylece özellikle korktuğumuz yatak yarasının önüne geçmiş oluruz. Banyoyu çok sık yapmıyoruz tabii ki. E, ciltleri kuruyabiliyor.
Evet.
Ama yine de haftada en az bir kere e, banyo yapılması gerektiğini söylüyoruz. Yapabiliyorsa yaşlı birinin yardımıyla, hatta iki kişinin yardımıyla banyoda yapabilsin arzumuz. Fakat e, kalkamıyorsa, yatağa bağımlıysa, geçirdiği bir hastalık nedeniyle, felçler e, en başta, e, bir operasyon geçirdiyse o zaman mutlaka bu işlemi e, bakım verenler olarak bizim yatağında yapmamız lazım.
Bir operasyon, cerrahi bir operasyon olabilir. Evet.
İlk olarak oda sıcaklığına dikkat ediyoruz.
Evet.
E, işlemleri yaparken de e, vücudun sıcaklığını korumaya çalışıyoruz. Havlular en büyük yardımcımız.
Kesinlikle yastıklar, havlular bu anlamda en büyük yardımcımız.
Ya, en büyük yardımcımız. Şimdi vücut banyosunu e, yüzden başlayalım.
Hı hı.
E, genel vücut, e, ayaklar, bacaklar, e, sırt bölgesi e, diye başlayalım.
Evet. Ve daha sonra
Buradaki kural neydi Nazlı, onu hatırlatalım.
Ee, tabii buradaki kural, öncelikle hocam şunu da belirtmek istiyorum. Ee, eğer yatak içerisinde hmm, Teyzemize e, vücut banyosu yaptırmak istiyorsanız mutlaka öncesinde bir boşaltım ihtiyacı var mı diye sormak aslında en önemlisi. Varsa e, biz bütün temizliği yaptıktan sonra boşaltım ihtiyacını gidermesin. Öncesinde gidersin ki e, biz e, tertemiz bir şekilde tüm e, vücut banyosunu yapmış bir şekilde yatağında rahat bir şekilde bırakabilelim. Bunun idrarını yapsın.
Yani idrarı varsa idrarını yaptıralım. Ee, büyük abdeste çıkacaksa, tuvaletini yapması gerekiyorsa e, onu yaptıralım.
Tabii.
Ondan sonra temizlik işlemimize başlayalım.
Başlayabiliriz.